Yemek getirin bana! Yemek getirin bana!
Ay Naci yapma oğlum, ne olursun yapma.
Yaklaşma! Yaklaşma! Yemek getirin bana!
Siz dışarıda bekler misiniz biraz?
O akıllı robotu da söyleyin, yemek getirsin bana.
Naci tamam, elindekini bırak, sakin ol, öyle konuşalım.
Yaklaşma dedim!
Açılın, açılın. Aysel ne oluyor?
Hocam idrar örneği almaya çalışıyordum, birden delirdi.
Emre gel.
Naci ne yapıyorsun? Sakin ol. Sakin ol.
Yaklaşma dedim.
Tamam sakin ol. Sakin ol. Bak sana yardımcı olmak için geldik tamam mı? Ne istiyorsun söyle.
Açım aç! Sabahtan beri hiçbir şey yemiyorum. Yemek getirin bana.
Naci oğlum senin iyiliğin için ne olursun.
Sen bana hiçbir şey söyleyemezsin.
Tamam sus.
Naci sakin ol.
Sakin ol.
Ne yapacaksın? Bana mı batıracaksın?
Bırak bir şunu, bırak.
Yaklaşma!
Naci bak beni dinle. Sakin ol. Senden idrar örneği alır almaz seni rahat bırakacağız tamam mı? Hadi bize izin ver. Tamam mı?
İdrar örneği mi istiyorsun? Al sana idrar örneği.
Siz dışarı çıkın, dışarı çıkın. Dağılın siz de, dağılın. Dağılın hadi arkadaşlar hadi.
Sakin ol.
Tamam, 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 tamam.
Yavaşça yatağına gidiyoruz tamam mı? Yavaşça yatağa gidiyoruz. Hadi.
Tahlil sonuçları çıktı. Kanlı idrarın sebebi böbrek yetmezliği. Ne yazık ki hayatının sonuna kadar diyalize ihtiyacı olacak.
He, biz burada çene yaptıkça hayatı gitgide kısalıyor. Şuna bak. Sanki Çin restoranında yediğimiz bir yemeğin adisyonu. Çok fazla farklı sütundan bir dünya semptom var. Acayip hesap gelecek söyleyeyim size.
Çoklu organ yetmezliği primer HIV enfeksiyonu anlamına gelebilir hocam.
Yok artık Zeynep. Ayrıca serolojisi negatif.
Ürik asidi yükselmiş.
Ülkedeki erkeklerin %10'unun yüksek.
Ne yapalım yani sadece anormal anormalliklerimi dikkate alacağız.
Hocam ona bol bol et yedirdik ve böbrekleri iflas ediyor. Yani ürik asitinin...
Orta zincirli açil koa dehidrogenaz yetmezliğine bağlı hepatik fibrozis olabilir. Havalı bir cümleydi ama bence çocuğun hastalığı genetik.
İyi, genetik tarama yapın. Dua edelim de tedavisi olanlardan bir şey çıksın.
Ben kan alırım ama sonra çıkacağım.
Tamam, iş görüşmesi mi?
Öyleyse durduracak mısınız?
Neyse tamam, dediğin gibi sen hemşirelik işlerini hallet. Siz de doktorluk işlerine bakarsınız.
İyi o zaman biz işimizi yapalım.
Hesabı ben hallederim.
Bugün çok narin gözüküyorsun. Çok mu incitiyorlar burada seni? Bana anlatabilirsin.
Cevap versene aslında taktı.
Ona ne verdiniz?
Yatıştırıcı verdim biraz.
Yatıştırıcıya ihtiyacı var mıydı ki?
Benim ihtiyacım vardı. Huzur içinde kan alabilmek için.
Odaya girdiğinde elinizdeydi. Ona bir şans bile tanımadınız ama.
İnsanlar neyse olur.
Ama o hasta. Yani kaba olması onun suçu değil ki.
Oğlunuz tüberküloz olsaydı bu da onun suçu olmazdı. Ama yine de suratıma öksürmesine izin vermezdim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.